Öncesinde sizlerle birlikteyiz. Playoff'ta artık Konferans Ligi'ne girebilmek adına son doksan dakikayı oynayacak takımımız ve sıfır sıfırın rövanşında turu geçecek skoru, her türlü galibiyetle turu geçecek skoru almak için bugün Saint Gallen'i konuk edeceğiz. E, maça ilginin oldukça fazla olduğunu söyleyelim. İki takım kadrosuyla başlayalım. Teknik direktör Abdullah Avcı da aslında dünkü basın toplantısında buna vurgu yapmıştı. İyi performans, iyi bir e, grafik ortaya koyan, yetmiş dakika boyunca etkili futbol oynayan Trabzonspor'da değişim olmadı. Yine aynı on birle e, Gallen karşısına çıkacak Trabzonspor. Kalede Uğurcan Çakır, Borna Barisic, Batista Mendy, Edin Visca, Enis Bardi, Ozan Tufan, Stefan Savic, Stefano Denswil, Okay Yokuşlu, Enis Destan ve Mirsav, Mislav Orsic on bir ile sahada olacağız. Onurhan Çevikalp, Muhammed A T P, Lustram Trezeguet, Eren Elmalı, Umut Güneş, Bata Gov, Cihan Çanak, Deniz Draguş, Arif Boşluk, Pedro Malheiro, Poyraz Yıldırım da teknik direktör Abdullah Avcı'dan oyunun ilerleyen dakikalarında şans bekleyecek isimler olacak. Saint Gallen'de ise kaleyi Lawrence Atizigi koruyacak. Ambrosius, Witzig, Gualbes, Akolo, Görtler, Valici, Thomas, Schmidt, Okoroji ve Stefanovic on bir ile sahada olacak sevgili izleyenler. Vatkoik, Dumrastanic, Cisse, Noah Diaby, Mambimbi, Faber Ruiz, Konske, Sbot ve Milosevic de oyunun ilerleyen dakikalarında teknik direktör Massen'den şans bekleyecek isimler olacak sevgili izleyenler. Kadroları sizlere aktardık. Gün içerisinde de önemli gelişmeler yaşandı Trabzonspor cephesinde. Önce e, Cisse'nin elini gördük sosyal medyada. Sonrasında da e, dört aylık uzun bir bekleyişin ardından da nihai anlamda, olumlu anlamda sonuçlanan bir transfer oldu ve ardından da oyuncuyla görüşmelere başlanıp anlaşma sağlandığı da e, Trabzonspor resmi internet e, sayfasından ve kamuoyu aydınlatma platformundan da bildirim yapıldı. Çok da güzel bir video eşliğinde oyuncu e, camiaya tanıtıldı. Gerçekten emeği geçenleri de kutlamak lazım. Coğrafi işareti e, ve e, tam mevsiminde fındık ayında e, Mus E, Muhammed Çam'a fındık toplatıp ardından e, Taka ile beraber e, balık tutturup buranın havasını, Karadeniz'in, Trabzon'un o coğrafi güzelliklerini yansıtan güzel bir klip oldu. Emeği geçenlere e, bir kez daha teşekkür edelim. Muhammed Çam resmen Trabzonspor'da ve tabii ki e, bu karşılaşma özelinde de turu geçmek isteyecek e, takımımız. Bunun için de her şey hazır. Taraftarların da inanılmaz yoğun bir desteğinin olduğunu söyleyelim sizlere ki özellikle gurbetçi taraftarların yine ağırlıkta olduğunu söyleyelim. Protokol tribünü, yani V I P tribünün olduğu bölümden bahsediyoruz. Diğer tribünler bize uzak kaldıkları için buradaki izlenimleri ekranlarınıza Taşıyoruz sevgili izleyenler. Birazdan sevgili Gökmen Şahin de bizlerle birlikte olacak. Onunla da değerlendirmelerimizi yapacağız. Ve önemli bir karşılaşma tabii ki Konferans Ligi'ne kalabilmek Trabzonspor'un Avrupa macerası açısından da bundan sonraki süreci açısından da çok çok önemli bir not var sanıyorum. Sevgili e, Abdullah Avcı'nın, Abdullah Hoca'nın açıklamaları var. Geçen hafta çok iyi geçti. Analizler ve antrenmandaki oyuncuların verdiği reaksiyonun verimliliği çok iyi çıktı ve yetmiş dakikayı çok iyi pozisyonlar ile değerlendirdik. Son yirmi dakikada oyunun elimizden gittiği bir bölüm oluştu ama genel olarak dengeli bir oyun vardı. Bu haftada dönüşler aynı, kadrolara baktığımızda biz aynı kadro ile devam ediyoruz. Onlarda ise bir değişiklik var. Şu an ise arada bir fark var. Büyük Trabzonspor taraftarı yanımızda. Bugün burayı dolduran Trabzonspor taraftarları maç içinde pozitif destek vererek bizi ileriye götürecekler. Biz de taraftarımızı yanımıza almak için baskılarına devam eden, inatla mücadele eden bir takım olmak istiyoruz. Konferans Ligi'ne katılıp adım adım ilerlemek istiyoruz. Dün bazı veriler de paylaştım. Bugün veya yarın milli takım açıklandığında istatistikleri görebileceksiniz. Muhammed Çam potansiyel bir oyuncu. Bugün milli takımlar açıklandığında milli takıma giden çok isim olacak dedi teknik direktör Abdullah Avcı. Sevgili izleyenler, Okan sıcağı sıcağına e, Abdullah Avcı'nın açıklamalarını da bizlere e, ulaştırdı. Biz de canlı yayında sizlerle birlikte bu açıklamaları e, paylaşmış olduk. Sevgili Gökmen de geldi, hemen onu da e, yanıma alacağım. Ee, biz hafta içerisinde kendisiyle yaptığımız değerlendirmede Malherio'yu aslında e, herkes bekliyordu. Kart cezası nedeniyle karşılaşmada forma giyememişti ama e, bu noktada Ozan Tufan'ın gösterdiği performans aslında e, ön libero mevkiinden daha faydalı e, bir kenar oyuncusu özelliği ortaya çıkartınca, Orsic'le çok iyi bir uyum yakalayınca hoca da buradaki istikrarı bozmak istemedi ve bugün e, tıpkı deplasmandaki gibi aynı kadroyla sahada olacak. Önce Çam'la başladım aslında ben. dört aylık uzun bir süreçte ha geldi gelecek, ha geldi gelecek. Bugün zaten e, haber resmileştiğinde ki e, biliyorsun e, biz iş yüzde yüze geldiğinde e, haberi izleyicilerimize, okurlarımıza paylaşıyoruz ki Sayın Başkan'la da gün içerisinde bir e, sohbet etme imkanı e, bulduk. Maç sonrasında da önemli açıklamalarım var. Onu da maç sonuna sakladığımızı e, ifade edelim, söyleyelim. Çünkü maçtan sonra söylenecek şeyler bunlar. E, Muhammed Çam konusunda da dört aylık uzun bir süreç vardı. İşi kızıştırmaya çalışan e, kulübüne boyun eğmeyen bir Trabzonspor yönetimi, başta başkan olmak üzere ve oyuncunun e, buradaki istikrarlı duruşu da transferi mutlu sonla bitmesine sebep oldu.
Önce Muhammed Şam konusuyla başlayalım istersen. Yani hakikaten e, hani oyuncunun bugünkü videoda bir paylaşımı vardı. E, beni seveni ben de severim.
Gerçekten e, çok önemli bir cümle. E, yani bu normal yaşantımızda da böyle. Yani bizi seveni biz de sevmeliyiz. Gerçekten Muhammed Şam'la Trabzonspor arasında böyle bir duygusal bağ yaşandı. Yani oyuncu bu kez e, birçok kez farklı takımlardan teklif aldı. Trabzonspor'dan daha iyi de rakamlara teklif aldı ama e, oyuncu tabii ki Trabzonspor'u tercih etti. Yani neden Trabzonspor'u tercih etti bu anlamda açıkçası biz de e, bir toplantıda sormak istiyoruz. Yani bu kadar çok kulüp isterken, bu kadar Clermont kulübü başka kulüpleri onu farklı rakamlara vermek isterken neden o Trabzonspor'da ısrar etti sorusunu aslında ben de cevabını arıyorum kendisinden. Onu inşallah bir basın toplantısında soracağız kendisine. Yani tabii ki e, çok önemli bir transfer bana göre. Oyuncunun e, bu kadar diretmesi, bu kadar istemesi e, bu anlamda e, tabii ki e, bu transferi bu noktaya getirdi. Yani biz Muhammed Şam transferiyle ilgili de geçmişte hep şunu söyledik. Yani bu oyuncuyla Trabzonspor imzaladı. Hatta forma bile giydirdiğini iddia etmiştim ben. E, bugünkü geldiğimiz noktada bunu gösteriyor.
Bugün iki tane müthiş taraftar getirdim.
Ee, evet.
Ee, sevgili Alperen ve sevgili Uras Kağan. Ee, bunlar artık geleceğin e, taraftarları. Şu andan hazırlıyoruz kendilerini. Ee, Alperen kaç kaç kazanacağız maçı?
Dört sıfır.
dört sıfır kazanacağız. Uras Kağan, sendeki maç skoru ne?
iki sıfır.
iki sıfır kazanacağız. Kim atacak golleri?
Enis Bardi, Mendy.
Enis Bardi ve Mendy'den gol bekliyorsun. Hadi sizi annenizin yanına uğurlayalım. Evet, bizim minikler de e, bugün maçtalar.
Ailesi olduğunu da söyle.
Lakota, evet, e, Lakota ailesinin bunlar çekirdekleri.
Evet. <laughs>
Onlar da bugün formalarını giydiler. E, takımımızı desteklemeye geldiler. Kaldığımız yerden devam edelim. Muhammed Şam konusu. Aslında dün hoca e, maç açıklamasının dışına çok fazla çıkmak istemedi sorulara ki e, benim kendisine yönelttiğim e, soruda da aslında kamuoyunun birçoğunu konuştuğu e, Denswil gidecek mi? E, Bardi gidecek mi? Mendy'nin durumu ne olacak? Onu açıklayacağım birazdan zaten. Maç sonunda Mendy'nin e, durumuyla alakadar çok önemli bilgiler var elimde. E, bu noktada ve Onuachu konusu tabii ki. Bugün aslında e, Trabzonspor'un kadro kalitesine, derinliğine baktığın zaman çok kaliteli bir takım e, kuruldu. Ve e, sadece tek eksik noktası şu anda forvet mevkii olarak görünüyor. Onun için de Onuachu e, merkezin başındaki isim.
Bekleniyor. Yani Onuachu, Onuachu transferi bana göre Trabzonspor açısından noktalanacağını ben düşünüyorum. Yani belki bonservis olarak olmayabilir ama kiralık olarak Trabzonspor kadrosu içerisine dahil olacağını ben düşünüyorum. Yani çünkü uzun süreden beri Muhammed Şam'da olduğu gibi Onuachu konusu da aynı noktada. Ben onunla ilgili Trabzonspor'la Onuachu arasında inanılmaz bir sevgi bağı olduğunu ifade etmiştim. Bugün o sevgi bağlarını Trabzonspor bu transferlerde çok iyi bir şekilde görüyor. Yani burada oyuncunun duruşu çok önemliydi. Gerçekten iki oyuncu da bu anlamda çok önemli bir duruş ve karakter sergilediğini söyleyebilirim. Hem futbol anlamında da Trabzonspor hem de karakter olarak, kişilik olarak da bu iki oyuncudan çok E, fayda olacağını, faydalanacağını ben düşünüyorum. E, o yüzden e, bu anlamda önemli transferler olarak değerlendirdiğimi söyleyebilirim.
Şunu da araya ekleyeyim. Ee, Ve başkanla tam bu iş bitmişti.
Duygu bütünlüğü yaşayan oyuncular.
Haberi yazdık. Ee, Güney Koreli oyuncudan bahsediyorum. Bugün Mainz'di yanlış hatırlamıyorsam. Mainz kulübüyle anlaşma sağladı oyuncu. Her şey bitmişken bir anda menajerin Trabzonspor'un serbest kalma maddesi olarak on iki milyon euroluk bir madde koydurtmak istemesi, onların sekiz milyona bu rakamı çekmek istemeleri transferin tamamen e, bitmesine neden oldu. Çünkü hem kulübüyle hem oyuncuyla Ee, Başkan Sayın Ertuğrul Doğan her konuda anlaşmıştı ama menajerin buradaki işgüzarlığı bir anda rotayı e, Güney Koreli oyuncudan Muhammed Şam'a çevirdi ve o transfer hemen açıklandı.
Yani e, tabii Clermont Kulübü de benzer bir şey yapmaya çalıştı burada Trabzonspor ama Muhammed Şam'dan bu döndü bu iş. Şimdi Güney Koreli oyuncu da aynı. Yani Trabzonspor e, burada bence doğru yapıyor. Burada Trabzonspor kulübüdür esas olan. Yani o gelir bu gider, yarın Güney Koreli olur, yarın Japon olur, Afrikalı olur, fark etmez. Burada Trabzonspor'un prensipleri ve karakteri ve duruşu çok önemli. Burada bu transferde Trabzonspor kendi duruşunu ortaya koydu. Olmayabilir. Dünyanın sonu değil yani Güney Koreli oyuncunun transferinin olmaması. İşte Muhammed Şam geldi. Böyle sevgi bağlı olan, olan, olan oyunculara ihtiyacımız var. Yani e, tabii ki ekonomik olarak futbolcular bu işte meslekleri mücadele ediyorlar. Saygı duyuyoruz ama E, parayı da ikinci planda tutan, tutan oyuncular Trabzonspor'da bizim için öncelikli olmalı. E, o açıdan bakıyorum ben. E, çok da önemli değil yani. Burada Trabzonspor'un dediği rakamlara gelmiş, e, gelmemiş. Yani burada Trabzonspor bir duruş ortaya koymuş, kabul edilmemiş veya e, menajere şey uyanıklık yapmaya çalışmış, e, ters yapmış. Yani böyle bu tarz transferlere zaten bizim ihtiyacımız yok. Olmasını da ben istemem şahsen. Bir Trabzonsporlu olarak, bir Trabzonspor taraftarı olarak ben zaten bu tarz transferleri bize öncelikle paraya güden oyuncuları istemem. Tabii ki para önemli. Yani bunu söylemek istemiyorum. İzleyicilerimiz bizi anlamıştır. Ee, o yüzden çok da olmaması çok önemli değil benim açımdan. Yani Trabzonspor açısından olmaması gerekiyor.
Tabii bu noktada özellikle rövanş maçı bizler için de çok çok önemli.
Evet.
Konferans ligine kalabilmek, son on altının e, içerisine girebilmek, burada ekstra manada da Trabzonspor'a kazanım anlamında da hem Avrupa'da birçok oyuncunuzu yine vitrine çıkartıyorsunuz. Hem de bu doğrultuda elinizde potansiyelli oyuncuların fazlalığı var. Belki e, ekonomik anlamda bir kesimin eleştirdiği fiyat anlamında yüksek maliyetli transferin olduğuna dair soru da aslında dün soruldu hocaya. Yani diğer takımlara bakıldığında biz devede kulak kalıyor Trabzonspor'un e, bu anlamda harcadığı para. Ama e, başkan der fırsatta bunu ifade ediyor. E, sonuç itibariyle bizim hani bir laf vardır ya, atasözü, ayağını yorganına göre uzatacaksın kardeşim.
Yani tabii ki burada e, neye göre yani neye göre pahalı transfer bunu değerlendirmek gerekiyor. Tabii Trabzonspor bütçesine göre pahalı gelebilir ama rakiplerinize göre baktığım zaman da bu pahalı bir transfer politikası değil. Yani işte bugün Galatasaray'ın durumu ortada. E, otuz milyon eurodan oldu Galatasaray.
E, Şampiyonlar Ligi'ne giremeyince ne oldu?
Evet.
Yani e, bunlar futbolun içerisinde var. Burada Trabzonspor e, doğru adımlar atmaya çalışıyor. Ekonomik yönden e, Trabzonspor bana göre Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Ama takım performansı bunun gerisinde şu an. Umarız e, bu akşam Trabzonspor adına bence dönüm noktalarından bir tanesi. Yani Avrupa bu maçı kazanmak.
Sen sosyal medyanda da zaten bunu yazdın.
Evet. Yani bugünkü maç gerçekten Trabzonspor adına dönüm noktalarından bir tanesi. Böyle bakmak gerekiyor. Yani e, bir dönemin başlangıcı olacak bu akşamki müsabaka. Trabzonspor tabii ki e, Avrupa'da devam edecek istiyoruz ama bu akşam kazanması çok önemli Trabzonspor'un. Çünkü dört maçlık bir e, kazanamama alışkanlığı edindi Trabzonspor. E, bunu kıracak. E, bunu ma- maç kazandıkça da temposu artacak, hızı artacak ve e, bu moral ve motivasyonla da ben e, takım olarak Trabzonspor ileriye doğru taşınacağını düşünüyorum. O yüzden bu akşam çok önemli Trabzonspor açısından. Yani final maçlarından bir tanesi diyebilirim. Bu sezonun final müsabakası bana göre bu.
Ya bu noktada ilk e, maça gittiğimizde e, bu, bu, bu noktada önemli bir e, duruş sergiledi Trabzonspor yetmiş dakikalık bölümde. Zaten eleştiriler bir anda kesildi. Dikkat ediyorsun kamuoyunda, camiada.
Ya oynadıkça kesilir tabii. Yani Trabzon, insanlar bu Trabzon'da futboldan anlayan insanlar sayısı çok. Yani e, tabii ki insanlar görüyor, bir kıpırdama var, bir umut var. Yani ben bu, bu akşam stadın etrafında dolaştım. Her maç öncesi dolaşırım. Havayı koklarım, tempoyu koklarım. Yani inanılmaz bir şey var, umut var Trabzonspor'da. Taraftarların heyecanı, coşkusu var ki zaten ambiyansa da geliyor. Şu yollara bakın, insan selinden geçilmiyor. Stada gelmek için insanlar e, çoluğuyla çocuğuyla herkes e, bu, bu akşam Trabzonspor destek olmak için sahaya geldi, stadyuma geldi. Yani gerçekten bu akşam taraftar desteğine Trabzonspor'un ihtiyacı var. Dediğim gibi bana göre sezonun dönüm noktası bu akşam. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, belki bir maç olarak bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz ama ben öyle bakmıyorum. Ee, Trabzonspor'un Avrupa'da yoluna devam etmesi açısından çok önemli. E, ligdeki performansını etkileme açısından çok önemli bir müsabaka. Bu akşam mutlaka Trabzonspor'un e, buradan galip gelmesi gerekiyor, ayrılması gerekiyor.
Zaten bütün planlarda bunun üzerine. Yani. Abdullah Hoca'nın az önce sen gelmeden açıklamasını e, paylaştım. E, hafta içerisindeki oyunculardan aldığımız verilerin geri dönüşleri oldukça iyiydi ifadesini kullandı. E, ve yetmiş dakikalık oyunu yine burada da seyirci ve e, taraftar desteğimizle birlikte e, sahaya yansıtıp istediğimiz skoru alarak e, konferans ligine katılmayı arzu ediyoruz dedi. E, bu manada e, özellikle Orsic kazanımı, e, Ozan Tufan'ın e, bir önceki maçta aslında hoca Rapid Wien maçında Ozan'la beraber içerideki maçta yaptığı basın toplantısında da Joker oyuncu ifadesini kullanmıştı. Bence e, sağ Kenar yani sağ bek mevkinde daha verimli bir performans ortaya koydu. Katılır mısın?
Yani bunu tabii zaman içerisinde göreceğiz. Yani geç, geçen haftaki deplasmandaki maça bakarsak iyiydi. Fena değil. Gözükmüyordu yani, sırıtmadı orada Ozan Tufan.
Ama tek maç üzerinden değerlendirmiyorsun.
Yani değerlendirmek, de, değerlendirmek doğru değil.
Orsic için de aynı şeyi konuşabiliriz.
Orsic, Orsic tabii ki onun için de konuşabiliriz. İyi performans ortaya koydu. Ha, takım olarak genel anlamda bir ivme vardı Trabzonspor'da. Yani burada tek tek bunu değer, Mendy mesela çok iyiydi bölgesinde. Yerini buldukta, bulduktan sonraki performansına baktığım zaman iyiydi. E, tabii ki bu değişebilir ama biz istiyoruz ki Trabzonspor üstüne koyarak, katarak devam etsin. E, ben kadro değişimi olacağını söylememiştim. Sadece Pedro'da bir değişim yaşanabileceğini tahmin etmiştim, düşünmüştüm. Ama bu akşam kadroda bir değişim olmadı. Bunu zaten ifade etmiştik. E, Aynı kadroyu yine sahaya sürüyor Abdullah Avcı. E, tabii İsviçre'deki ilk maçın o ilk bölümündeki bu akşam Trabzonspor o futbolun e, üstüne koyarak bu, bu akşam bir kırk beş dakika oynayabilirse zaten e, taraftar desteğiyle bir alırsa Trabzonspor buradan bu akşam birçok şey kazanarak çıkar.
Ve bir de taraftar desteğini de arkasına alarak
Onu ifade etmeye çalışıyorum. Yani taraftarıyla da e, aradaki duygusal bütünlüğü tekrar kazanma anlamında bir ivme yakalamış olur. E, bir de oyuncu grubunun moral motivasyonu, özellikle Abdullah Avcı'nın e, son haftalardaki eleştirilerden dolayı e, kaybolan morali ve motivasyonunun yeniden kazanma anlamında, yeniden umutlanma anlamında e, sezona e, büyük bir ivme e, katacağını düşünüyorum Trabzonspor'a. O yüzden bu akşam çok önemli Trabzonspor için.
bu
Bana göre kritik nokta, dönüm noktası.
yani her
Yeniden bir şeylere başlamak için önemli bir nokta diye düşünüyorum.
çok önemli bir fırsat e, doksan dakikası diyorsun.
Evet. Aynen öyle.
E, tabii e, buradan Allah göstermesin olumsuz sonuç işte işte Young Boys Galatasaray maçı evet.
Ya ben öyle bir şey, bir şey düşünmüyorum. Yani,
Aklıma geliyor bir çırpıda. Dün inanılmaz maçlar oynandı gerçekten. E, Şampiyonlar Ligi playoff maçlarında olağanüstü keyifli maçlar vardı.
yani zaten e, o takımlar Şampiyonlar Ligi. <laughs> Yani kaliteli takımlar. O yüzden futbollarda kal-
Hayır, ondan demiyorum. on yedi yıl, on sekiz yıl üzerine Şampiyonlar Ligi gruplarına giden takımlar.
Evet. Prag, Prag, Sparta Prag.
Sparta Prag mesela. O karşılaşmayı izledim. Yani e, nefes dayanmadı, yürek dayanmadı. Hop gitti, hop geldi.
Heyecanlı oluyor. Yani futbol, yani zaten biz de e, futboldan, Türkiye'de futboldan beklediğimiz bu ama e, Türkiye'de nedense bunu yakalayamıyoruz.
İnanılmaz bir maç. Evet.
Yani günü kurtarma adına yapılan operasyonlar bugün Türk futbolunu bu hale getirdi. Günü kurtarmak için değil, geleceği kurtarmak için planlar yapması gerekiyor Türk futbolunu yöneten insanların. Yani burada e, ufak tefek e, detaylara işte hakemler, hakemler, bunlar, şunlar demeden e, Trabzon, yani bütün e, kulüplerin, e, bunu Trabzonspor'da dahil ediyorum. Yani kulüpleri günü kurtarmak için değil, geleceği kurtarmak için planlar yaparlarsa daha iyi olur. Ama bunun da tabii ki e, kamuoyunun e, hazır beklemesi, yani hazırlanması gerekiyor buna da kamuoyunun. Mesela e, çok heyecanlıyız, çok hemen her yıl şampiyonluk. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok yani. Her yıl şampiyon olacaksın diye bir şey yok. E, bunun zamanı vardır, şartları vardır, e, oluşturman gereken imkanları vardır, ekonomik altyapısı vardır. Bunlar öyle tek taraflı düşünülecek şeyler değil. Yani Trabzonspor dediğim gibi Çok önemli adımlar atıyor ekonomik mali anlamda. Bu mali planlamanın yürümesi için de saha sonuçlarının bunu desteklemesi gerekiyor. Yani işte dün başkanın açıklamalarını dinledik. E, artık e, mali anlamda diyor Trabzonspor'u borçsuz bir kulüp haline getirmek istiyorum. Ya bu e, başarılabilir mi Trabzonspor cephesinden baktığım zaman? Yani başarılabilir ama çok zor. Ya olmayacak bir şey de değil yani. Bu yapılabilir aslında. E, doğru planlama yaparsan, doğru transferler yaparsan, kulübe katarsan, doğru oyuncu geliştirebilirsen bunlar yapılabilir.
Ya bugün Avrupa'ya baktığında dün işte e, maçlardan konuştuk. Avrupa'nın yaş ortalaması yirmi bir yirmi iki bandına kadar inmiş durumda. Birçok yeni bilmediğimiz e, isimler e, çıkıyor ama dünya futboluna damga vuracak çok özel yetenekler de var bunların işlerinde.
Yani bugün Trabzonspor kadrosuna da bakarsan bu yeteneklerden görebilir. İşte Muhammed Şam, işte Mendy, işte Betagov genç oyuncu. Ondan sonra e, Cihan Çanak gelecek vadeden isim.
Poyraz.
Yani Poyraz Efe, ondan sonra Malkoçoğlu, e, işte Draguş'u da buna katabiliriz belki Trabzonspor'un ileride transfer etme anlamında. Yani birçok oyuncu da var vallahi. Hani tamam bir grup var, otuz yaş üstünde bir grup var Trabzonspor'da ama onları destekleyecek, sahadaki e, mücadelesiyle, onlara tecrübesiyle beraber ivme katacak oyuncu grubu da var. Yani böyle bir harmanlama da söz konusu Trabzonspor'da. Bu da çok önemli. E, uzun süreden beri Trabzonspor e, kadro planlama, yani şampiyonluk sezonundan beri diyelim, kadro planlamasında ciddi sıkıntılar yaşayan kulüplerden bir tanesi Türkiye'de baktığımız zaman, ama bu yıl bu kadro planlamasına, oyuncu karakterleri, oyuncu isimlerine baktığımız zaman yavaş yavaş oturmaya başladığını, kazandıkça da onun hız kazanacağını ben düşünüyorum. Ben umutluyum. Yani e, Abdullah Avcı inadı bırak dediğimiz zaman da umudumu hiç yitirmemiştim. Bugün de halde umudumu taşıyor. Yani bu kadronun kötü olma ihtimali yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bu kadro iyi futbol oynaması gerekiyor. Çünkü oyuncu grubunun buna müsait baktığımız zaman. Ya bazı bölgelerde yığılma var, doğrudur. Ama şimdi o yığılmalarda yavaş yavaş e, işte transferin son gününe doğru e, Trabzonspor'un boşaltacağını düşünüyorum. Burada fırsat transferleri de çıkabilir. E, sürpriz isimler de Trabzonspor'dan ayrılabilir. Her şeye hazırlıklı olmalıyız bu saatten sonra.
İşte en çok konuşulanlardan biri. Denswil gidecek mi gitmeyecek mi? Bardhi gidecek mi gitmeyecek mi? E, bu noktada ve e, Mendy'nin durumu e, çok ciddi bir teklif var bu arada e, oyuncuya. Onu maçtan sonra konuşuruz. Rakamı da bildiğim için e, bu noktada ama e, detaylarını e, doksan dakikanın sonunda maç değerlendirmesini yaparken e, kullanacağız, edeceğiz, eğileceğiz. E, tabii senin de dediğin gibi artık Avrupa'da birçok ülkede de transfer dönemi bugün itibariyle tamamlanıyor.
Bir itibariyle tamamlanacak.
Biri itibariyle bitiyor ve senin de söylediğin gibi işte Mendy transferine baktığın zaman Mendy transferi Avrupa'da birçok e, kulübün temasa temasa geçtiği bir oyuncuydu. Oradan istediğini, umduğunu bulamadı. Trabzonspor tercih ederek Trabzonspor'un teklifine evet demişti oyuncu.
Yani ya ben Mendy de tabii ki e, Trabzonspor'da Kendini belki daha henüz bulamamış oyunculardan bir tanesi. Niye? Yani asıl transfer ettiğimiz bölgede oynama ihtimal, şansını çok az bulan bir oyunculardan bir tanesi. İşte e, stoper bölgesinde yaşanan sıkıntı diyelim. Bana göre orada farklı çözümler de üretebilirdi Abdullah Avcı ama e, Mendy'yi kullandı orada. O yönde de çok eleştirdim. Yani eleştirilerden bir tanesi benim. E, Mendy'yi bu kadar o bölgede yıpratmaması gerektiğini ifade ettim. Hala da o düşüncedeyim. Yani Mendy'nin yeri orası değil. Kardeşim oraya oyuncu bulacaksın veya geliştireceksin. Yani var oyuncu. İnat etmenin bir anlamı yok. E, o yüzden bugün e, işte Banı'ya demiştik, o transfer oldu gitti.
Gittiği gibi de on birde şans buldu ve bir sıfırda kazandılar.
Yani hazır oyuncu. Demek ki oranın teknik direktörü de e, oyuncu görüyor, izliyor. Yani belli bir kısım oynatabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir oyuncu. Yani bazı şeylerde ısrar etmemesi gerektiğini ben düşünüyorum. Bu aşamada biraz tabii ki tercihler noktasında e, hoca şimdi bakıyoruz farklı bazı şeylerden vazgeçmiş durumda Abdullah Avcı. Bunu görebiliyoruz. Yani belki o yoğun baskı e, diyelim ve Abdullah Avcı farklı şeylere itti. E, veya farklı şeylerden vazgeçmesini sağladı. Bazen doğru eleştiri yapmak gerekiyor. Trabzonspor için bunu yapmak gerekiyor. Doğru eleştiri, doğru tespiti. Ama inşallah dediğim gibi bu akşam Trabzonspor hem oyun olarak gelişmesini hem de bu akşamki skor olarak da iyi bir skorla beraber sahadan ayrılmasını bekliyoruz. Yani temennimiz o yönde. Dediğim gibi dönüm noktalarından bir tanesi bana göre Trabzonspor için. Kazanması büyük bir moral katacak, motivasyon katacak. Bunun lige yansımasını da biz görmüş olacağız.
Nasıl kıyafet?
Çok güzel.
Evet, Trabzon Vessi sevgili e, Birol'a, sevgili Celal'e çok çok teşekkür edelim. Sezon e, henüz resmi anlamda lig maçına da başlamadık ama Avrupa Kupası maçıyla beraber böyle bir kostümle e, çıkalım dedik.
Evet, gayet şık.
Skor tahmini sormadım. Nasıl bir skor tahmini var bugün?
Kazanalım diye bizim olsun yani, kazanalım da bu turu atlayalım.
bir sıfır olsun.
Ya Trabzonspor bu akşam kazansın, turu geçsin, Avrupa'da olsun, devam etsin. E, gerisi önemli yani, üç olur, dört olur, iki olur, bir olur. Problem değil o yani. Önemli olan kazanmak.
Önemli olan kazanmak dedi sevgili Gökmen Şahin. Kendisine teşekkür edelim. Maçın başlamasına da on dokuz dakikalık bir dilimin kaldığını ifade edelim. Biz de sözü e, sevgili Tamer ve sevgili Furkan'a bırakacağız. Onlar canlı anlatımda bu karşılaşmayı an be an sizlere yaşatacaklar diyelim. E, ekranları başında maçı takip edemeyecekler için an be an e, dakika ve skor, önemli pozisyonlar sizlerle birlikte buluşacak. Biz stadyumda yaşanacak olan gelişmeleri sizlere an be an aktaracağız diyelim. Maç sonunda açıklamalar, röportajlar ve değerlendirmelerle yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik sözü merkeze bırakalım.